Efendimizin dedesinin hayatıyla, yaşıyla ilgili kendine göre bir matematik hesabı yapıyor. 567'de vefat etti diyor. 4 yıl işte anne karnında mı kaldı diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Tabii o Hazreti Muhammed de demiyor. Ya Batı'da
Bu diyor hocam. Bu ifadesini kullanıyor. İsim de kullanmıyor yani.
bu diyor, Batı'da bile ateist akademisyenler bile, benim tanıştığım çok yakından tanıdıklarım var. Efendimizin adını alırken Prophet Muhammed diyor. Muhammed Peygamber diyor. Yani bu insanların inançlarına saygı duymanız lazım. Ve bu arkadaş da işte orada diyor ki 567 Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın babasının ölüm tarihi bütün kaynaklara baktığınızda 570 civarında geçiyor. 570. Ben size birçok kaynak verebilirim. Mesela Balazürü Ensab sayfa 91, İbni Hişam 97, Muhammed İbni Saad tabakatı var onun. 8. ciltte geçiyor bu ifade. Muhammed İbni Saad el-Basri'nin Tabakat el-Kubra Dar Sadir. O da Lübnan'da basılmış Arapça orijinali. Orada da 1. cilt sayfa 99. Muhammed İbni İshak İbn Yaşar el-Medeni El-Sırat el-Nebeviye diye bir kitabı var. O da Arapça orijinalinde. Onun da 33. sayfasında geçiyor. Yani daha birçok kaynak var. Ayrıca bunların hepsini bir kenara koyalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi Amine Hatun, Efendimiz'e hamileyken, gebeyken eşi yolculuğa çıkıyor. Şam tarafına gidiyor ve yolda vefat ediyor. Abdullah İbni Abdülmuttalib. Artık bunu kendisi de ifade ediyor. Kayıtlara da geçmiş. Neye karşı iddia ediyorsun? Yani çok ayıp bir şey değil mi bu? Bu konularda gerçekten saygılı olmak lazım.